Dersimizin konusu das Haus, yani ev değil. Dersimizin konusu bir evin bahçesi var mı, ev aydınlık mı ya da ev büyük mü, küçük mü gibi özellikler. Yani biz sizinle bugün bir evi, odayı ya da eşyayı birlikte tarif edeceğiz. Bunun için bize ne gerekli? Tabii ki tahmin ettiğiniz sıfatlar gerekli, yani adjektivi. Öyleyse hemen en çok ev tarifinde kullanılan adjektiflerle başlayalım. Büyük, groß. Tam zıttı küçük, yani klein. Groß und klein. Aydınlık, hell. Bunun tersi karanlık, dunkel. Hell und dunkel. Ya da güzel, schön. Bunun zıttı nedir? Güzel değil, nicht schön. Burada nicht bu sıfatı olumsuz hale getirdi. Eski, alt, İngilizceye benziyor. Und yeni, yani neu. Alt und neu. Bir kanepenin rahat olmasını isteriz. Bequem ya da tam tersi, rahat değil. Unbequem, buradaki un ön eki buna olumsuzluk kattı. Bequem und unbequem. Modern, aynı ya da modern değil, yine unla kurdum. Unmodern, yani modern değil. Bir mutfak kullanışlı olmalıdır. Praktisch, tam tersi, kullanışlı değil. Unpraktisch, yine un kullandım. Praktisch und unpraktisch. Nicht de kullanabilirsiniz. Şimdi bize bir fiil lazım bu sıfatları kullanmak için. Sıfatlarla basit cümle kurarken bu böyledir, koltuk kırmızıdır, rahattır, ev büyüktür derken bu böyledir, şöyledir derken olmak fiilini kullanmalıyız. Yani bildiğiniz sein fiilini. Öyleyse hemen sizinle onun fiil çekimini bir tekrar edelim. Ich bin, Du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind und sie sind. Öyleyse bir tane evi tarif ederken ist'i kullanmalıyım. Birden fazla evi ya da eşyayı tarif ederken sind'i kullanmalıyım. Ist ve sind. Benim bu derste öğreteceğim fiiller de bunu kullanacağız. Öyleyse hemen evimizi tarif edelim. Fiillerimizi kenara yazalım. Hadi başlayalım. Das Haus, ev. Burada tek ev olduğu için ist. Bu ikinci pozisyona fiilimi koydum. Das Haus ist klein, küçük, blau, mavi und schön ve güzel. Das Haus ist klein, blau und schön. Hemen apartmanlarımızı tarif edelim. Çoğul kelime. Die Hochhäuser, apartmanlar. Çoğul olduğu için sind'i kullanacağım. Sind ikinci pozisyona koydum. Groß, büyük, und alt ve eski. Die Hochhäuser sind groß und alt. Die Küche, mutfak. Tek mutfak, ist kullanıyorum. Die Küche ist klein, küçük. Aber praktisch, ama kullanışlı, pratik. Die Küche ist klein, aber praktisch. Şimdi sıfatlarla çok güzel evimizi, odalarımızı tarif ettik ama bu yeterli değil. Çünkü evin daha fazlası vardır. Mesela evin sahip olduğu özellikler vardır. Ne gibi? Mesela evin balkonu vardır, odaları vardır ya da terası da vardır. Hatta bahçesi de olabilir. Bunları da evi tarif ederken belirtmeliyiz. Öyleyse siz bunun için bir fiilden önce hemen bu kelimeleri yakından inceleyelim. Mesela bahçe, der Garten, manzara, die Aussicht, çevre, muhit, die Umgebung, der Garten, die Aussicht, die Umgebung. Diğer özellikler, oda, das Zimmer, çoğul hali die Zimmer. Balkon, der Balkon, die Balkons. Teras, die Terrasse. Das Zimmer, der Balkon, die Terrasse. Evet, bunlar da bizim kullanacağımız özellikler. Şimdi bir evin bir balkonu var derken, var olmaktan bahsederken aynı zamanda sahip olduğunu anlatmış oluruz. Yani burada haben fiilini kullanmalıyız. Hemen sizinle haben fiilinin çekimini hatırlayalım. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie haben, sie haben. Yine burada bir tek eşya ya da evden bahsederken hat, kullanmam lazım. Çoğuldan bahsedersem, çoğul bir şeyi tarif ederken de haben'dan haben fiilini kullanmam lazım. Öyleyse hemen evimin özelliklerini anlatayım. Şimdi bu ev, burada hemen fiillerimi bir köşeye yazdım. Neden? Çünkü kullanacağım. Burada odaları tarif edelim. Burada neler var? Bir tane banyo var. Das Badezimmer ve odalar var, yani Zimmer. Öyleyse başlayalım. Öznemiz başta. Das Haus. Bir tane ev olduğu için hat. Das Haus hat ein Badezimmer, bir banyo und drei Zimmer ve üç oda. Das Haus hat ein Badezimmer und drei Zimmer. Diğer özellik, burada ne var? Bir teras ve bahçe var. Die Terrasse und der Garten. Bunlar da bizim kelimelerimiz. Öyleyse hemen öznemizi yazalım. Das Haus. Tekil olduğu için yine hat kullanmam lazım. Das Haus hat eine Terrasse und einen Garten. Buradaki einer'ın değişmesi artikele bağlı bir gramer kuralıdır. Bu baş, dersimizin dışında bir konu. Bunu da ayrıca araştırabilirsiniz. Yani ne dedim? Evin bir banyosu ve üç odası var. Das Haus hat eine Terrasse und einen Garten. Şimdi sizinle başka ne yapabiliriz? Mesela Traum yani hayal, ev, Traumhaus. Sizinle hayalimizdeki evi tarif edebiliriz artık. Bütün bunları öğrendikten sonra. Öyleyse bir deneyelim. Mein Traumhaus ist groß und schön. Das Haus hat einen kleinen Garten. Es hat eine Terrasse mit schöner Aussicht. Das Haus hat sechs Zimmer und drei Badezimmer. Die Zimmer sind hell und modern. Die Küche ist praktisch. Dersimiz sona erdi. Bir atasözüyle hemen dersimi sonlandırıyorum. Du kannst ein Haus kaufen, aber kein Heim. Bir evi satın alabilirsin ama bir yuvayı satın alamazsın. Unutmadan videonun açıklama kısmında konu anlatımı ile ilgili P D F dosyası var, indirebilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.